Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte şehir oyuncunun son bölümüyle karşınızdayım demek isterdim ama bu bir bilgilendirme videosudur. Evet, yanlışlıkla oyunu sildim. Ne olduğunu vallahi ben de bilmiyorum. Yanlışlıkla değil. Bilinmeden bilinmeden bir şey olmuş, silinmiş herhalde. Bilgisayarı virüslerden temizlerken oyunda silindi diye düşünüyorum. Sonuçta APK bir oyun. Para verip almadık. Evet, keşke bu bölüm final bölümü olsaymış ama maalesef final bölümü olamayacak. Çünkü oyun yok. Bu bir bilgilendirme videosuydu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, kanala abone ol. Zaten ne yaptık ki? Oyun mu oynadık? Bir şey mi dedik? Videoyu beğenmene gerek yok. Ama kanala abone olmak istiyorsan olabilirsin. Eyvallah. Hadi ben kaçar. Görüşürüz. Yarın müthiş bir video geliyor.